İstediğim alanı buldum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ooo çok güzel bir yerde doğduk.
Her zaman istediğim alanı buldum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla Minecraft oynuyoruz. Part üçü yayınlamak yayınlıyoruz yani.
Vallahi mı?
Of of çok sıkıcı ya bu başlangıç.
Sence bu çocuk mu?
Sensin o bak. <laughs> Neden gülüyorsun?
Sen sor diye.
Köpeğe vuran salaktır.
Vuran kim?
Ben. <laughs>
Abi Sani iki salakmış.
Oğlum ben Sunny birim.
Abi oğlum iki yazmıyor mu orada?
Yok.
Sen.
Sen de iki yazıyor.
Ben taş kesiyorum. Ben taş
Ben ne kasıyorum?
Oo!
Ben taş ben taş kasmaya gidiyorum.
Dur bir dakika. Tamam.
Bak ilk önce gelişeceğiz, ondan sonra madene başlıyoruz.
Evet.
Herkes taş...
Onlar arkadan.
Onlar arkadan
Herkese gerçek yüzüne onlar arkadan. Oha oğlum çok fena yaptım lan.
Ya.
Baksana.
bir bakayım.
Malsın. On...
Bir bakayım, bir bakayım.
Sen küreği nerede kullanacağımı biliyorsun.
Ta iki tane tahta kılıç, bir tane tahta kazma.
Oğlum biz taş yapacak. Taşa geçtik biraz. Onları şey.
Hadi benimle e, madene gelecek gelsin.
Ya maden yapmayacağız. İlk önce taş kasacağız. Herkes taş kassın. Herkes.
Tamam ben kömür kazıyorum.
Ya Ahmet ya.
Ne yapayım? Kömür var.
Ya Ahmet bırak onları, bir taş yapalım ya.
Kardeşim ya telefon ya tablet.
Evet. Talihsiz bir olay yaşandı az önce.
Ya benim hiç haberim yok.
Ben nereden bileyim ne?
Çekil oradan.
Yanlışlıkla iki tane tahta kazma yaptım.
Sana.
Herkes otuz tane taş yapsın. Taş taş kassın.
Şurada olmam gerekiyor bir de.
İsteyenler otuz bir yapabilir.
<laughs> otuz bir ne? otuz bir nedir?
Hatta isterseniz taş taş diyorum.
Bir tane tahta kılıcım var.
Tahta kazmanızı kırılana kadar taş kazın.
<laughs> Ben vallahi taş.
Tahta kılıcımı birisi çalmış.
Ben almadım hiçbir şey.
Ama bu tahta kılıcı nerede kullanacağım? Taşa geçti zaman ya. Bazen de çok mutsuzum.
Ahmet git şuradan ya. Oyuncu. Neyse ismi.
Benim Sani.
Oyuncu çık şuradan.
Sani iki şu anda yıldırım.
Oyuncu mu? Bu mu? Sana bırak.
Evet.
Bu benim bölgem bak. Ta şuradan başladım. Ta buraya kadar kazıyorum.
Ben madene iniyorum.
Ya bir dur artık. Biz senin, biz senin arkana mı toplayacağız ya? İlk önce bir taş topla ya.
Ben taş toplamayacağım şu an.
Oğlum benim bir sürü taşım.
Neden?
Şimdilik.
Neden neden?
Bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Sence?
Bir şey var oğlum.
Bilmem.
Kurt öldürecek. İntikamını alacak.
<laughs> Ondan sonra etraftaki kurtlar da seni öldürsün.
Ha, intikamını alacağım. Ben
Ben ben bir tane kurta vurmuştum. Üç tane bir, bir tane şeyden kaçıyordum. Kaç, bir tane kurttan kaçıyordum. Bir baktım arkama üç tane kurt geliyor.
Avra avra avra. Onlar arkadan avra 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 avra.
vallahi ama.
altmış dört tane şey yapmaya çalışıyorum. Bir, bir kazmada.
Yuh.
Kırıldı. elli yedi de bitti. Şimdi taş balta, taş kılıç, taş kazma.
Tamam tamam girebilirim şu an, girebilirim.
Ne oldu sana?
Hiç öldüm de.
Avra avra avra. Nasıl ölüyorsun oğlum sen?
Oğlum ölürsün ya.
Oha lan, iki tane küreğim var.
Köpeğe vursam mı vurmasam?
Vurma.
Vurma bence. Lan onlar kimin de?
Lan sana iyi ki benmişim.
Vallahi mi?
Bak vuruyoruz hemen kaçıyoruz.
Vurmayın ya.
Sen vurursan sana gelirler.
Vur Ömer.
<laughs> Kemik var mı kemik?
Bismillah. Vurulmuyor.
Onlar arkadan avra avra avra.
Biri ev yapsın. Ev ev.
Arkamdan kovalıyor mu?
Akşam. Akşam ne yap?
Ay öldü.
Ben mi öldüm?
<laughs> Evet.
Öldüm mü?
<laughs> Evet.
Yok.
Oha lan, köpek öldü.
Lan biri ev yapsın.
Lan oğlum madene mi insek?
Sani!
Anan şeyini.
Sani! Sani!
Madene mi insek?
Sani!
Ne var?
Sen ev yap.
Ya madene inelim ilk önce, gelişelim.
Ya suya atlayayım derken suya atladım ya. Canım gitti.
Bence ilk önce madene inelim, gelişelim.
Ben madendeyim şu an. Yanlışlıkla, yanlışlıkla düştüm.
Gel oyuncu. Oyuncu dört yüz elli altı.
Oyuncu iki yüz on sekiz.
Hayır.
Büyüktür.
Ya hayır. Yusuf gel sen de biz odun kasacağız ve ev yap.
Ben odun kasmayacağım. Ben şu an bir şey yapmayacağım.
Onlar arkadan avra avra avra
Ev yapacağız ev ev.
Ben ev yap ben ev yapmayacağım.
avra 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 avra.
Kim ev yapacak, ben hayvana git.
Hayır, düşüyordum. Ömer gibi düşüyordum. Ay pardon.
Beyler ben kaçıyorum. Zombi var.
Zombi mi? Nereden çıktı lan o?
Madende.
Götümü.
Bak madene gireceksiniz, karanlık alanlarda dolaşmayın.
Ya.
Onlar arkadan avra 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 avra.
O kadar da bot değiliz.
Kim?
Geliyor.
Dur kanka. Sigma kanka. Anne, anne bir daha.
Ne oldu?
Onlar arkadan avra avra avra.
Ahmet sus ya.
Kim ev yapacak?
Sen.
E ben şey ev yapacağım.
Emelci benim işte.
E ben şey ev yapacak dedim.
Ben.
Evinin şeyi dedi.
Ha, ben de emelci dedim.
Ay tamam, ben yapacağım şeyi yaptım.
Ne?
Bak bana ev yaptırmayın. Vallahi en kötü ev yaparım.
Meşale mi? Ne yaptın?
Sen
Birisi madene insin.
Bir tane bir dakika.
Ben sekiz tane meşalem var.
Bana ne?
Çok ya.
<laughs>
Çok meşalem varmış Ahmet.
Evet doğru. Çünkü hepsini kömürden kazdım.
Oha Ahmet ya.
<laughs>
Biz bilmiyorduk ya.
Kömürden nasıl kazıldı lan?
E ben böyleyimdir. Oğlum neyine kazıyorsun?
Has.
<laughs>
Valla siz nasıl yatacağınızı düşünün. Ben kendimi koyun kasıyorum.
Onlar arasını neyse.
Beraber yapacağız canım.
Ne yapayım? Aklımda kaldı şu şarkı.
Canım arkadaşım.
Aklından çıkar o zaman.
Hayır.
Tamam.
Siz yardım etmiyorsunuz.
Çık lan.
Ya ben ne yapıyorum biliyor musun? Ye, koyun şeyleri kasıyorum, size yemek hazırlıyorum.
Bak ben düştüm lan, ben buradan nasıl çıkacağım anasını satayım.
Sen koyun kasıyor mu?
E, inek öldürdüm. Koyun bulamadım da inek ve domuz öldürdüm.
Domuz niye öldürüyor?
Bak domuz şey yapıp yapıp durma.
Ben Mehmet'im bu kadar.
Çok can dolduruyor.
Çok mu can öldürüyor?
Evet. Bak mesela benim iki tane bifteğim var şu an.
Eee... Gel lan buraya.
Ekipmanım. Ne oldu? Ne dedi o?
Ya çok yaratacakmış.
Aa.
Bir yemek yeri bulamadım.
Kimin körüğü var? Körüğü olan var mı? Körük. Körüğü de bilmeyen yok artık derim.
Üf.
Bilmiyoruz diye bir şey mi dedik biz?
Ee, biliyor musunuz?
Konuşmuyorsak yoktur.
Ahmet şu an videoda mı?
Evet.
Ahmet hiç videoda hiç göremiyorum.
Sesi açsana sen.
Ses açık. Lan daha neyine soruyorsun? Ya neyine atıyorsun? Kimdi o? Mekane mi? Yok, oyuncuymuş. İn şimdi aşağı, al onları Ömer.
Ne, ben mi attım?
E ne yapayım, düşmüş.
Ben mi attım?
E kazarken düşürdün işte.
Ben mi attım?
Evet.
Evet diyor.
Ben fırın falan yaptım, sıkıntı yok.
E ben de yaptım.
Sen ev yap ev ev.
Ya fırın daha yeni mi yaptım diyorsun? Fırın biz,
Vallahi yaptım.
E ne oldu?
fırın biz de yaptık.
Ben de körük yaptım.
Sen sorun olmadı.
Bak dört, biz kaç kişiyiz? Dört kişiyiz. Dört, beş, altı, on iki, on iki tane koyun öldürdüm.
He.
Ben üç tane öldürdüm.
Üh yani.
On iki tane hepimiz o zaman yatak yapabiliyoruz.
Bu, oha lan, bu fırını nasıl yaptın?
Ya çok kolay. Tabii alma bak yiyeceklerimden.
Ya neden alıyorsun?
Ahmet hep birlikte yapıyoruz ya.
Beyler kötü bir haberim var.
Tamam tamam şaka şaka.
Akşam oluyor ben.
Akşam mı oluyor?
Akşam mı oluyor?
Olacak şimdi bak. Birkaç dakika.
E yatağı nasıl yapacağız?
Yatak yapmayacağız.
Ya ne alıyorsun ya?
Kendimize barınak yapacağız. Kendimize barınak yapacağız. Meşale olan getirsin.
Beni.
Getir.
Getiremem.
Ya şurada ev yapacağız ya.
Dur.
Ahmet. <laughs>
Birbirinizi öldürmeyin ya.
Bir dakika, Ahmet bana mı vurdu?
Hayır.
Ha, korktum lan.
Akşam oluyor. Küçük bir barınak yapalım. Neredesin?
Ya ben yapıyorum, gel o zaman.
Neredesin? Ömer.
Ben mekaneyi buldum.
Ben de buldum Ahmet.
Mekanenin orada mısın?
Hayır şu an bir tane mağara, mağara buldum. Çok güzel hem de.
Akşam oluyor.
Akşam oluyor.
Hemen gelin.
Sıçtık.
Hemen gelin. Hemen gelin. Hemen gelin.
Ya neredesin? İsim etiketinde gözükmüyor.
Ne yapalım ya? Ha buradayım. Buradayım.
Geliyorum. Gördüm.
Ben göremiyorum. Ha, Ahmet'in arkasından gideyim.
Geliyor.
Mehmet hadi. Mehmet hadi. Mehmet hadi.
Ben ne yapıyorum? Gidiyorum.
Aa!
Saniye iki gel.
Unuttum ben sizin yüzünüzden.
Ben size dedim ev yapın dedim. Siz anlamadınız ki.
Ahmet meşale getir. Ahmet meşaleleri. Ahmet meşaleleri koy. Koy. Oraya mı diyorum? Şu duvarların şurasına koy.
Ev, ev yaptın mı gerçekten?
Yaptım.
He. Ne zaman?
Barınak yap.
Lan bakır varmış ya burada.
Boş ver.
Mal mısınız siz?
Kapatalım.
Bakar mı kalsın?
Ya vurma.
Ay pardon. Pardon pardon.
Bak burada seni
Bence bir tane aralık bırakalım.
burada seni bir öldürürüm.
Tamamdır, burası aralık kalsın.
Kapatın orasını.
E sabah olduğunu nasıl anlayacağız?
Olsun.
Sen boş konuşma bence Ahmet.
Sabah doğru söyledi bu arada. Yok bir tane yer açık kalsın.
Tamam.
Çekil Ahmet şuradan.
Bir tane yer açık kalsın.
Açık ya işte.
Tamam. Ha orada fırın fırında bir şeyler.
O sırada bir de demir çıkıyordur.
Ya yemek pişiriyordum size ya.
Tamamdır, körüğümü koyuyorum.
Kim aldı onu?
Ben almadım.
Bir tanesini ben almış olabilirim.
Bir tane var zaten.
Ha pardon.
Lan bana ne vuruyorsun?
Ya Ahmet ben eşya yapıyorum şu an.
O yemekleri almayın. Bunlar kapanmasın bak, dikkat et. Kapanırsa hepsi çıkar. Hepiniz çıkar.
Taş çapayla ne yapılıyor? Anlamadım ki. Kazma lazım, kazma.
Beyler ben seninkine koy. Hem kendiminkine hem de Mehmet'inkine koyayım.
Oğlum herkes fırınını koymuş ya.
Susar mısın?
Ya herkes aynı şeyi kullansın diye koydum ben bunları.
Tamam.
Tek kendim için koymadım herhalde.
Ben şunu alayım o zaman.
Ahmet bak şunların hepsini sana veriyorum. Kılıçların hepsini.
La oğlum bana ne veriyorsun? Benim taş aletlerim var. Bana vermene gerek yok.
Al Ahmet, bana lazım değil.
Bana kim kılıç verdi?
Ben.
<laughs>
Al hepsi senin olsun.
Ahmet al.
Hayır ben istemiyorum.
Ahmet al. Ahmet al.
Ben istemiyorum.
Ahmet al. Ahmet al.
Gidip başkası alsın.
Tamam ben alırım.
Kapıyı açarım. Yemin ederim açarım.
<laughs>
Ölürüz beraber.
Ölelim işte. Zaten istediğimiz de bu değil mi?
Kapı açık mı kapalı mı? Ben şu an kapının nerede olduğunu bilmiyorum.
Kapı aç.
Bende zaten bir sürü taş eşya var.
Kapatalım.
Yok, sıkıntı yok.
Fırındaki yiyecekleri almadınız değil mi lan? Ya bak şunları atın.
Bir bakalım.
Yengemler ne zaman geleceğini bilmiyorum.
Gelin.
Sende deri var mı deri?
Ahmet bir şey konuşacak. Ahmet bir şey konuşacak.
Yok. Yok.
Ahmet bir şey konuşacak. Susun.
Arkadaşlar yüz abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim ve abonelerden birini aramıza katacağım. Şimdilik bu kadar. Bir tavsiye verebilirim. Yani yüz abone ol olmamızı isteyebilirsiniz. Ve kura çekeceğiz tabii ki de abonelerden.
Kim bana vurdu?
Mekane ne gidiyorsun dışarıya?
Ne kurdunuz orospu?
Tamamdır. <laughs>
<laughs> Ya deri lazım bana, deri bulsana bana.
Deri ne yapacaksın?
Neden? Kaç tane derin var senin?
Bir creeper aç.
İki.
Oha bu ne?
<laughs> Erzak yaptım erzak.
<laughs>
Ömer. <laughs>
Ne oldu hani?
Oğlum daha neyine kazıyorsunuz?
Yürü yürü.
<laughs> Oğlum daha neyine kazıyorsunuz?
Ne?
Demir bulmaya kazıyoruz.
Ben bir sürü şey yaptım. Üç tane kazma, üç tane, e, dört tane pardon.
<laughs> Gelin birlikte kazak şuraları. Belki demir buluruz.
Biraz daha yapacağım hatta.
O.
Ya boş ver, demir bulmaya odaklan, bakır buldum.
Sen bana deri, bana deri versenize be.
Deri ne iş yapacağım?
Ya sen ver deri, var mı?
Deri yok ki bizde.
Deri bul. Aa, neyden deri çıkıyordu?
Ya oğlum bakın niye?
İnekten ve attan.
Oğlum at. E, ben dışarı çıkacağım da kapı nerede nasıl satayım?
Hayır, dışarı çıkma. Şimdi
Ha ben daha sabah oldu sandım, pardon.
Sab
Kömür olan var mı? Kömür kömür.
Bende var.
Kimse yok. Oha lan.
Ahmet versene kömür.
Gel.
Kılıç falan isteyen varsa yapabilirim. Kılıç falan isteyen
Gel.
Seni iki verdi.
varsa yapabilirim. Taş.
At Ahmet.
Al. Beş tane attım.
Yusuf.
Hı.
Alma.
Ben niye alıyorum? Ben değilim ki o.
Sani.
Aramızda çok güçlendik P V P'ler yapalım.
Ay pardon ya, meşale koyacaktım. Aa kömür.
P V P.
Aa, vallahi gel.
Oğlum siz onu boş verin de P V P dünyası yapalım mı?
Aha. Ama sağ onlar benim. Bunlar benim derken yani ben alacağım anlamında.
Beni dinliyor, beni dinliyorsunuz mu? P V P dünyası yapalım mı?
Tamam.
Ne, efendim?
P V P dünyası.
Oğlum benim de kömürüm kalmadı.
Hiç buldum. Ahmet vereceğim diyorum.
Birazcık alıyorum. Ya paylaşacağız ya. Alabiliriz.
Oha lan burada kömür mü varmış?
Kör müsün oğlum? Hı?
Ya ben alacağım dedim Ahmet. Ahmet. Ya ben alacağım alacağım.
Tamam bu kadarını aldım. Tamam al tamam aldım, gerisi sende. Gelin oğlum ya birazcık şey kazalım böyle.
Ya Ömer ben alacağım ya.
Şerit madenciliği yapalım.
Oğlum benim de lazım var.
Ya alacağım diyorum alacağım hani.
Mes
Şerit madenciliği yapalım da.
Me meşale yap yapacağım. Size hepinize dağıtacağım. O kadar kömür benim
Mekane ne yapıyorsun sen burada?
Ya ben de atabiliyorum ya hani.
Sen atamıyorsun, atamıyorum.
Ya şöyle şerit madenciliği yapalım işte ya.
Benim sayemde buldunuz ha.
Neyi? Ben kazmasam siz bulamazsınız ki.
Ben kömürü kendi kazdığım yerden buldum.
Ha.
Meşale koyuyorum arkana.
Sağ ol koy. Çok karanlık olursa koy, tamam mı? Daha bir sürü kazmam var zaten.
Sabah oldu mu?
Baksana, baksana birisi.
Ben bakıyorum.
Oyuncu baksın.
Ben bakıyorum ama.
Ahmet arkaya koysana.
Ben dışarı çıkıyorum ya.
Ha sağ ol.
Neden?
Gel birlikte çıkalım.
Sabah mı?
Hayır.
Bana deri lazım.
Oğlum biz şerit madenciliği yaptık.
Bana deri getirin.
Gelsenize bir.
Tamam deri getirdim sana.
Bana bir sürü deri kalın.
Oğlum dur. Dur. Dur kömür var kömür.
Nerede var hani?
Kömür var. Kö kömür ver. Meşale bitti.
Ha ben de diyorum.
Dur bende varmış kömür.
Creeper var.
Nerede lan? Am a, a. Tamam sonra vereceğim ama ben bir gideyim. Kazmaların neyse bitsin geleceğim.
Öf ya, yatağımız da yok. Yatak yeni yap.
Meşale.
Biz ilk gece yatak yapacaktık ya.
Na, yatak nasıl yapılıyordu be?
Yatak koymayı.
Kolay. Üç tane yün alacağız.
Ee,
Bitti.
Üç tane yün ve üç tane bayrak.
o zaman koyun mu?
Oğlum biz şerit madenciliği yaptık valla.
Sen ikide bir bana koyuyorsun.
Hayır kazma kazma Yusuf.
Niye?
Dışarı çıkacağım.
Aa toprak buldum.
Aaaa! Aaaa!
Vurmayın amına koyayım bana ya.
Çekilin.
He? Ben vurmuyorum ki.
Vurmayın.
Valla önüme ge... <laughs> <laughs> Elin kimse ölmedi.
Kim öldü?
Kazma kırıldı.
Kırılmadı. Bitti.
Pardon pardon pardon.
Kazma kırıldı işte.
Ama
Bittiğinde kırılıyor.
Ben de diyorum bu ne?
pardon pardon pardon.
Kırık kazmayı da sen mi aldın?
Pardon.
Evet. <laughs> Kırılıyor, yok oluyor işte kazma. Oğlum biz böyle şerit madenciliğinde bir sürü kömür buluruz he.
Kömür buluruz da şey.
Bende beş tane var.
Arkamıza bir baksana. Arkaya baksana, arkaya baksana hemen. Ne kadar da uzun.
Çekil be. Sony iki. Hı, maşallah.
Meşalelerin hepsini alsam ne kadar olur?
<laughs>
Alma Ömer. Lazım bize onlar.
Oh, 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 oh.
Ne o?
Ne, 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 ne.
Sabah, o sabah oluyor.
Ahmet biz kazmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Biz Mehmet Buka.
Önümüze mağara çıkmasın. Mağara çıkarsa hemen kapatıyoruz.
Anladı. Dışarı çıkıyoruz ve hayvan atlıyoruz ve koyun.
Tamam.
Siz ha siz hayvan ya siz hayvanları öldürün.
Yürü çık. Bekle.
Siz hayvanı öldürün.
Zombiler şimdi ölmüyor.
Bana yün lazım. Siz bana yün alın.
Zombilerin öleceği zamana çıkalım.
Herkese kask falan yapacağım.
Siz demir bulun bak. Demir bulamazsınız.
Tamam, biz şerit madenciliği yapıyoruz.
Bak ama bak. Bana bir sürü şey bulun. Ee, deri.
Ömer gel hadi.
Deri lazım bana.
Ne yapacağız sen deriyi ya?
Herkese kask falan yapacağım.
Ya demir bul.
Demir yok ki. Bulamadım şu an.
Aşağı kazın.
Aşağı. Aa.
Ya hangi seviyedeyiz biz? Y on beşte miyiz?
Aa, altmış dört kadar yaptım lan taş.
Gel Mehmet gel. Araştırmaya devam.
Sırf Mehmet bizim sizin burada olduğunu biliyor. Sırf Mehmet yüzünden.
Gel Ömer.
Ya annen kızar mı?
Mehmet'e söylemeyecektik işte ya.
Evet ya.
Annen kızar mı?
Kızabilir.
Sana mı bize mi?
Bana. Kime kızacak?
<gasps> Koyun buldum.
Ne?
Aa, lazım bana.
Öldür.
Koyun de, koyundan deri çıkmıyor.
Neyden deri çıkıyor?
Dur dur, meşale yapacağım.
İnekten ve attan.
Neyden ve neyden? He tamam. Bildim. Yanlış dedim.
Kutup az, az daha koyunu kutup ayısına vuracaktım.
Ahmet bana ekmek falan getirsene.
Vursak ne olur?
Öldürür.
Ne yiyecek?
Oha lan.
Karnım mı acıktı?
Hı hı.
<laughs>
Gel gel gel.
Maşallah Ahmet bir sürü koymuşuk lan.
Mehmet neredesin?
Kutup ayısına vuruyorum Ömer.
Oha lan. Ahmet ne kadar uzun yapmışık.
Balık düştü lan Ömer.
Ne düştü?
Balık. Balık.
Aa bunun da gücü bitti. Biraz yaptım.
He.
Bir dakika hemen şunun gücünü bitireyim. Kırılan şeyler Ahmet'e kalıyor.
Koyun bulacağız hadi koyun. Mehmet sende kaç tane yün var?
Eee Ahmet bu hala kırıyor.
Üç. Üç mü?
Evet.
Yatak yapsana.
E, tamam Ahmet al. Bak çocuk bana vurma.
Pardon ya.
Hadi gel Ömer.
Oğlum böyle mi yaptık be?
Geliyor mu?
Geliyorum.
Ha doğru kömür buldum.
Ana bizim evimiz nerede kalıyor?
Burada böyle çaprazlamasına kalıyor.
Ben dışarı çıktım mı siz beni görürsünüz.
Bak burada bulduk şey.
Çıktım.
Tamam.
Şimdi ne yapacaktık Ahmet biz?
Ee, yiyecek.
Şimdi ben evi...
Yiyecek var mı yiyecek? Sandık.
Yiyecek var mı? Sandık koyalım bence.
Bir dakika. Gelin. Gelin.
Bence sandık koyalım, madenlerimizi oraya koyalım.
Bizim bizim şey neredeydi? Bana gösterin, ben size getireyim.
Ne?
Bence sandık koyalım ya.
Ben sandık bulamadım. Aa Ahmet ben yirmi tane meşale yapıyorum.
Vallahi oğlum ben evimizin yolunu unuttum.
Yap yap, bana ver hepsini.
Kayboldum.
Ben biliyorum Ömer.
Ama bana ver.
Sen neredesin?
Neredesin sen?
Tamam mı?
Bilmiyorum.
Tamam, oluyor oluyor.
He.
Yavaş yavaş bak, böyle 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 böyle. Tamam, ver şimdi o, o meşalelerin hepsini.
Ömer. Bizim sen neredesin bir dakika?
Envanterinde.
Vallahi ama.
Ahmet. Annen.
Tamamdır, ben şerit madenciliğine başladım.
Hayır, ben varım.
Dur bir dakika ya, bari kazmam kırılsın.
Ömer gelsene bir. Gel bir.
Biz neredeydik?
Bari.
Buradaydık.
Ya bari kazmam kırılsın oğlum ya.
Tam kazman karılesine kadar.
Çok az kaldı zaten. Yok.
Dünya mı açılıyor lan orada? Ha, Ahmet'miş.
Ne deme.
Kapı yapsana bir. Kapı.
Kapıma.
Evet. Dur ben yapayım.
Bende odun olması lazım mı?
Ben yapayım.
Dur. Daha kırılmadı.
Ben yapayım dur.
Ben şansım. Ahmet dört tane.
Ha bak yap yapıyorsun. Yapıyorsun yapıyorsun.
Dur bir dakika.
Kırıldı mı?
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyorum? E zaten kır, kır Ahmet şurada ya.
Aldın mı? Ay pardon.
Tamamdır.
Tamam gel. Gel sen bana yardımcısın.
Dur ben kırayım onu.
Tahta odun ola. Dur bir dakika, ben bir odun kazıp geliyorum.
Şuradan sana gel.
Ahmet meşale lazım.
Koy onu. Aldın mı?
Tam bekle.
Koy kapıyı.
elli beş tane meşaleyi ne yapacağım?
Şu, ben şuraya da koyuyorum.
<laughs>
Bir tane daha kapı koy.
Kapı koyun.
Kapı koyuyoruz.
Meşale.
Kapı koy. Durun. Durun.
Gideceğiz değil mi camiye Ömer?
Ya daha kazma.
Camiye.
İnşallah.
Ben dümdüz gidiyorum, ne yaptığımı bile bilmiyorum.
Niye kırdın lan kapıları?
Ters oldu.
Hı.
Koşamıyorum. Bana yiyecek verin.
Ahmet şu hızlı koşmaya bassan koşabilirsin yani.
Koşamıyorum. Ay, karnım acıktı.
Fırına koydum yemek. İki tane.
Karnım acıkıyor. Karnım. Tamam, teşekkürler.
Hadi gel
Ka-
Bir dakika bekle.
Ömer biz gidelim.
Oha üç tane eşya yapma şeyi var lan.
Bana birazcık odun gerekli.
Kaz.
Ahmet lazımsın bana diyorum.
Tamam.
Ömer.
Geliyor.
Ya dur.
Oha yirmi beş dakikadan beri çekiyormuş lan.
Yusuf neredesin lan? Bir şey bir şey göstereceğim sana. Yusuf neredesin?
Kazdığım yerdeyim.
Bak istersen.
İçeride misin?
Evet. Pardon.
Yok bir şey.
Ben dümdüz gidiyorum, bana meşale getirsene.
Aşağıda. Oğlum çok
Ya bak Ahmet.
Kim öldürüyor boğuyu?
gitmişsiniz.
Boğuyu kim öldürüyor?
Yusuf geri gel. Sana istediğin şeyleri buldum.
Geliyorum.
Oha.
<laughs> Biz öyle bir kazdık ki.
Geldim.
Biz vallahi çok kazdık.
Al.
Ay ben yaptım. Ay o ne lan?
Deri.
Ha, Ahmet derilerimi almadın değil mi? Ha tamam. Hemen bir şey yapacağım, geleceğim.
Hadi.
Al meşale attım sana Yusuf.
Yok Ahmet'e at onu.
Hadi ben de.
Oha! Oha!
Ka Oha! Hakikaten de altmış dörtten fazla meşalesi var çocuğun. Sen kaza koş. Al kömür. Kömür kaz.
Oha!
Ahmet.
Oha!
Ahmet kömür kaz.
Geliyor.
Ahmet dur bir dakika. Bak buraya kaz.
Oğlum benim kazmam yok. Gelin.
Ömer çekil bir. Çekil bir.
Ömer, Ömer koş, kazmam var mı?
Çekil bir dakika. Çekil Ahmet sen bak buraya doğru koş.
Lan ne oldu Ahmet?
Ben sana bir tane kazma attım.
Gel sana
Dur.
Ne oldu Ahmet?
Bakırları
Bir
Sıkıntı yok, devam devam.
ne?
sürü kömür var.
Ahmet attım işte.
Tamam geliyorum.
Ben bakır kaşıyorum. Bakır
Bak.
Ya bakırlar bir işe yaramaz.
bakır.
Ne oldu Ahmet?